İlk konuğum da elli sekiz yaşındaki Hüseyin Bey olacak. Hüseyin Bey kırk yıl evli kalmış, dile kolay, tam kırk yıl ve beş tane de çocukları olmuş efendim. Ama maalesef iki bin yirmi bir yılı Mart ayında kırk yıllık eşini kaybetmiş, vefat etmiş eşi. Bir süre sonra da Hüseyin Bey e, evlenmek istemiş. Çocukları da buna karşı çıkmış. E, ama Hüseyin Bey artık bu benim hayatım e, ve e, evlenmek istiyorum, bir hayat paylaşmak istiyorum e, demiş. Ve ondan sonra da Hüseyin Bey'in başına gelenler tam anlamıyla anlattığı iddiaları doğruysa pişmiş tavuğun başına gelmemiş. Hüseyin Bey'le başlayalım.
Hülya isminde birisiyle yuva kurmak istedim. Yuva kurayım derken dolandırıldım.
Hüseyin geçen yıl eşini kaybetti. Yeniden evlenmek isteyince sahte gelinin kurbanı oldu.
Altın istedi, seksen bin liralık altın aldım. Artı yüz bin lira değerinde bir para kaybım var. Kadın beni baştan sonuna dolandırdı.
Yeni yuva kurdum, beni arama diyor.
Şu anda benden kaçıyor, telefonlarımı engelledi. Karakola şikayette bulunduğumda ise ben kocamı seviyorum, yeni yuva kurdum, yuvamı dağıtmak istemiyorum diyor.
Çık karşıma yüzleşelim.
Hülya, beni dolandırdın, altınlarımı ve arabamı geri istiyorum.
Şimdi.
Hüseyin Bey hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk efendim.
Hüseyin Bey, eşiniz vefat ettikten sonra e, siz evlenmek istemişsiniz.
Evet.
Annenizle yaşıyorsunuz şu anda.
Evet.
Bir de Serap isimli benim adaşım olan kızınızla yaşıyorsunuz.
Evet.
Çocuklar niye karşı çıktılar evlenmenize?
Kendilerine haber vermediğim için
Hayır, önce bir evlenmek istiyorum demişsiniz. Kabul etmemişler. Ne dediler?
kabul etmediler. Ee, genelde bizim oralarda vardır yani e, bu e, an, annenin yerine, ölen annenin yerine analık gelmesini pek hoş karşılanmaz onlar.
Çocuklar kıskandı. Yani annemiz kırk yıllık e, emek verdi, e, hayatını kaybetti ama yerine yeni birini koymak istemiyoruz dediler.
Evet. Evet. Evet.
Siz onlardan habersiz, sizin e, bir kardeşiniz varmış. E, Cuma Bey, o da rahmetli olmuş.
Evet.
Onun e, karısı yani yengeniz.
Evet.
Bu Hülya'yı size o mu buldu?
Ee, teyzemin oğlu te, aracılığıyla oldu. Demiş kardeşimin demiş e, hani kapısı açılsın, yüzü asık kalmasın. E, gelin kız ne kadar bakabilir? E, en iyisi buna bir yuva kuralım, buna bir tanesini bulalım demiş.
Hı.
E, kardeşimin hanımına telefon açmışlar. E, Gülseren isminde.
Hı.
E, abime bir tane e, bize yakışır bir kadın bul demişler.
Bir kısmet, yani bir hayat arkadaşı. Şimdi elli sekiz yaşında Hüseyin Bey e, ama buldukları hanım otuz dokuz yaşında.
Evet.
Sizin rahmetli eşiniz kaç yaşındaydı?
Efendim?
Kaç yaşında vefat etti eşiniz?
elli beş yaşında.
elli beş yaşındaydı. Peki sonra bu Gülseren yengeniz bir arkadaşı vasıtasıyla bu Hülya'ya mı ulaşıyor?
Evet. Evet, Hülya'ya bulaşıyor, ulaşıyor. Ee, birbirimize fotoğraflarımızı gönderdik. Artı ben yaşımın biraz daha ileri olduğunu söyledim. Kendisinin ise bir ekmeğe muhtaç olduğunu, anne babanın yarın, yanında barınamadığını, e, her gün bir kız kardeşinin evinde kaldığını, e, canı gönülden istedi yani.
Bu sadece telefonla ve fotoğrafla olan konuşma kısmı.
Evet, evet,
Bu arada siz Gaziantep'te yaşıyorsunuz.
evet.
O nerede yaşıyor?
Hatay'da.
Hatay'da yaşıyor. Ne yaptınız? Bir de görmeye gitmek lazım. Kalkıp gör, gitme, gittiniz mi?
Ee, evet.
Kimle beraber gittiniz?
Ee, ablam Meryem Yıldız, e, eniştem Mehmet Yıldız. Bir de benim gelinim vardı, e, Yeter. Dördümüz beraber benim ara, aracımla e, Hatay'a gittik.
Peki e, çocuklarınızın, gelininiz olduğuna göre oğlunuzun haberi vardır ama diğer çocukların haberi var mıydı?
Aynen. Vardı.
Hepsine ben bir kız görmeye gidiyorum dediniz.
Hayır, kız görmeye gidiyorum demedim de biraz çekimser kaldım. Onlara söyleyemedim.
Haberleri yoktu niye gittiğinizi.
Hayır.
E, gelin biliyor.
Evet. Gelin biliyor.
Kocasına söylemedi mi gelin?
Söylemiştir muhakkak.
Ha, ama Serap'a, diğer çocuklara söylemediniz.
Evet.
Sanki böyle e, gezmeye gidiyormuşsunuz gibi.
Aynı.
Gaziantep'le Hatay kaç saat sürüyor?
iki yüz kilometre, yaklaşık dört saat.
Dört saat. Sabah kaçta çıktınız evden?
Ee, saat sekiz civarıydı.
Çıktınız.
Evet.
Öğlen on iki gibi gittiniz.
Ee, saat on, on ikide falan e, yetiştik oraya.
Nereye gittiniz? Sizi nerede kabul ettiler?
Ee, Gülseren dediğim e, kardeşimin eski hanımının evine gittik.
Hı.
Onlar e, karşıladı bizi. Ve onlar da e, Hatay'dan e, Kırıkhan'a e, geldiler. Ben sordum yani, dedim sen annen baban nerede? Annem babam rahatsız dedi.
Tek başına geldi yani Hülya.
E, Hülya ve kız kardeşi Zümrüt Gün geldiler.
Zümrüt'le beraber kız kardeşi sizin eski yani e, kardeşinizin eski eşinin evinde buluştunuz.
Evet. Evet.
E, senin anan baban yok mu dedin. Ne diyor?
Annem babam rahatsız dedi. Onlar gelmeseler de olur dedi. Ee, ona vekilen kız kardeşim geldi dedi. Yalnız bizde dedi e, on bin lira başlık parası alınır dedi.
E, biz de kabul ettik. üç bin lira da dedi arabulucuya verilecek dedi.
Bunları kim söylüyor? Zümrüt mü, Hülya mı?
Hülya.
Ha.
üç bin lira da e, arabulucuya vereceğiz dediler. Ya, teyzemin oğlu sağ olsun tamam dedi. Bütün masrafını ben karşılıyorum dedi.
Siz yanınızda parayla, altınla gittiniz mi peki?
Evet.
Ya siz direkt almaya gittiniz kızı yani.
Gö- görmeye gittik.
E, neler vardı altın olarak yanında?
Altın olarak e, bir çift bilezik vardı yanımızda. E, küpeydi. İki tane yüksük vardı.
Para olarak kaç lira vardı yanınızda?
E, parayı teyzemin oğlu bankadan çektiği için bilmiyorum.
Ama on üç bin lira istediler zaten.
Evet.
Hayır, Hüseyin Bey, siz bu ekrana yansıyan resimleri gördünüz mü gitmeden önce?
Efendim o resimleri zaten kendisi bana göndermiş. Dört tane resim göndermişti.
Yani keşke bu resimleri bir klinik psikoloğa, psikiyatra falan gösterseydiniz, size söylerdi, hiç dolandırılmazdınız. Yani öyle bir tavsiyede bulunmak lazım belki.
Yani bir de şöyle Hüseyin Bey, kardeşim, şimdi tamam gençler yapıyor böyle şeyler de. Sen şimdi rahmetli eşin elli beş yaşında olgun, düzgün bir hanımefendi.
Evet.
Eminim nurlar içinde yatsın. Şimdi bakıyorsun orada TikTok, MikTok işte fotoğraflar. O, ya bundan bana eş olmaz. Ben daha mazbut, yaşıma da uygun birini diye düşünmedin mi? Yani bu fotoğraflar, bu TikTok'lar, bu videolar mı seni cezbetti? Ay genç bir kadın hani bana da neşe hayat verir diye mi düşündün?
Hayır. Ben e, en çok e, o ekmeğe muhtaç denildi. Hani bir ekmeğe muhtaç. Ondan sonra kimsenin yanında barınamıyor.
Başka alternatifleri gördünüz mü Hüseyin Bey?
Ee,
Sadece ilk gördüğünüz buydu ve hemen onunla birlikte mi oldunuz? Yani beraber yaşamaya başladınız.
evet. Hayır. Birlikte olmadık.
Yani beraber yaşamaya başladınız.
Ya da istemeye gittin.
Hayır efendim. Ben,
İstemeye gittiniz.
İstemeye gittiniz.
Yani başka bir alternatif görmediniz değil mi?
Hı.
hayır.
Sadece buna baktınız.
Ben benim tek e, inandığım şey ekmeğe muhtaç olmasıydı.
Anladım.
Ya ekmeğe muhtaç gibi şeyler de değil bu görüntüler ama neyse. Peki kız kardeşiyle geldi. on üç bin lira başlık parası istediler. Teyzenizin oğlu cebinden çıkardı, verdi o parayı.
Bankaya gidip e, parayı çekti.
Çekti.
Kendisi e, e, üç bin lira şeye verdi. Arabulucuya.
Arabulucu dediğiniz sizin yenge mi?
Benim yengemle e, Hülya.
Gene başka bir Hülya, o da yengenizin arkadaşı.
Evet.
Senin yengen de yani tuttu, para mı aldı, aracılık için para mı aldı?
Almış efendim.
Peki sonra saat on ikide gittiniz ya, saat bir oldu, iki oldu. Kaçta geri döndünüz? Dönerken yanınızda Hülya'yı ve kız kardeşini de götürdünüz mü Gaziantep'e?
Efendim kendisi bize söyledi. Biz e, nasıl olacak dedik.
Gelip anneni babanı görelim, seni isteyelim dedik. Hayır gerek yok dedi, ben sizinle giderim dedi.
Zümrüt de yanında.
Evet.
Üstü başı bir çantası, valizi bir şey var mıydı yanında?
E, küçük bir el çantası vardı çocuğun.
Hazırlayıp gelmiş yani.
Evet. Ee, annem babamın gereği yok dedi. Zaten kız kardeşim gelip sizin evinize bakacak, maddi durumunuza bakacak dedi. Tamam dedik.
O bilezikleri, yüzüğü falan o arada taktınız mı?
Ee, takmak istedik ama kendisi hayır dedi. Bunlar eski dedi. Antep'e gidince yenisini alırım dedi.
Ha, beğenmedi onları.
Evet.
Antep'te yenisini alırız dedi.
Evet.
Ya e, Hüseyin Bey, sen de elli sekiz yaşındasın. Yani bayağı yaşını başını almış bir adamsın. Bizim gelenek göreneklerimizde, törelerimizde bir kadını görüp e, benim annem babama gerek yok, hadi ben sizde geliyorum diye bir isteme şekli siz biliyor musunuz böyle bir? Ben bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz.
Evet, yani o
Siz böyle evlenmediniz herhalde ilk eşinizle, değil mi?
Efendim? Efendim?
İlk eşinle böyle evlenmedin. Aynı gün sana verip göndermediler. Ya bu ne biçim bir kadın ki daha beni şimdi gördü.
Evet.
Aramızda da yirmi yaş fark var neredeyse. Yani öyle çok yakışıklı bilmem ne bir adam da değilim. Normal, ortalama, temiz yüzlü falan. Bu kadın benimle niye geliyor diye hiç düşünmedin mi?
Düşünemedim efendim.
Çok mu beğendin görünce?
Efendim en çok benim e, hani istediğim ekmeğe muhtaç olması.
Ya ekmeğe muhtaç bin, binlerce kişi var
yani
E, ekmek
yani. Sen
evet.
alsaydın,
Ha.
ekmek alıp verseydin o zaman yani.
ekmek fırından ona bir ekmek bağlasaydın, her gün ona ekmek gönderselerdi.
Hayır, eş alıyorsun kendine ya.
Bunun için...
Hayır, hayat arkadaşı alıyorsun.
Ha.
Evet.
Yani hayat arkadaşıyla anlaşmaya çalışıyorsun.
Yani sen kadını görünce beğenmişsin Hüseyin Bey.
Böyle bir şey olur mu ya?
Aynen be,
Hah,
Beğenmişsin.
beğendim, yalan söylemeyelim, beğendim.
yani.
Şimdi rahmetli eşin ne kadar süre hasta yattı bilmiyorum. Kaç yıl sürdü hastalığı filan ama sen bir de bunu genç, canlı böyle videolar, onlar bunlar biraz da tatlı dilli bir şeyse sen dedin ki bu kadın benim hayatıma renk katar.
Evet.
Eh, biraz da ölüm acısı yaşamışsın. Hani o psikolojiden de kurtulmak istemişsin. Ama şunu de dememişsin. Ya ben bu kadını götüreceğim ama çocukların haberi yok. Görünce beğenecekler mi, isteyecekler mi? Senin sanki gözlerine perde inmiş.
Aynen.
Aynı gün siz saat kaçta tekrar o arabaya doluşup Gaziantep'e döndünüz?
Saat e, iki civarında tekrar Antep'e dönüş yaptık.
İki saat içinde bütün bunlar oldu yani.
Evet.
Ya inanılır gibi değil ya.
Gerçekten ya.
Vallahi inanılır gibi değil.
İşte aslında belli bir yaşın üstündeki kadın olsun, erkek olsun ikinci kez evlenmeye karar verdiği zaman muhakkak profesyonele danışsın, adayın da işte resmini neyse onları da göstersin.
Ya,
Ancak böyle korunabilirler yani.
hocam iki saatte evlenmeye karar verilir mi? Bir kadın arabaya katılıp memlekete götürülür mü? Bu kadının iyi niyeti sorgulanmaz mı?
İşte gözleri dönüyor Serap Hanım. Bütün
Yani
Bilmiyorum bu nedir?
sıkıntı o. O yaşta.
aldatılmaya o kadar meyilliler ki, yani belki de yüzlerce böyle örnek gördük Serap Hanım, biliyorsunuz.
Tabii.
Yani aldatılmaya o kadar meyilli bir şekilde gidiyorlar ki ne derlerse kabul ediyorlar.
Ya şu ayakkabı alırken bile iki saatte karar veremiyorsun. Şunu da deneyeyim, bunu da deneyeyim.
Evet.
Ay bu sıktı, bu vurdu. En azından bir alternatif göreyim de ona göre alayım diyorsun.
Tabii tabii.
Siz eş alıyorsunuz. İki saat içinde e, yani şöyle söyleyeyim. Bir tabakta bir tane elma var. Siz o elmayı istiyorsunuz. Ya bir elma bahçesine gir bakalım.
Heh.
Belki de daha e, sana uygun, her şeyini, gelenek göreneklerine uygun. Hayır sen bu tabaktaki elma tamamdır deyip alıp gidiyorsun. Serap mı telefonda? Adaşım merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın Serap?
İyiyim hocam.
Yavrum sesin biraz boğuk geliyor. Normal e, telefonla mı konuşuyorsun yoksa
Evet hocam, normalde konuşuyorum.
sanki böyle şeyi açmış gibisin.
Hoparlörü mü açtın?
Hoparlörü açmış gibisin de. E, arkadaşlar sesi çok boğuk. İsterseniz bir tekrar bağlayın. Yani hakikaten inanamıyorum. Peki sonra geldiniz eve iki saat içinde, o ikide çıktınız, altıda evde oldunuz.
Evet.
Evde anneniz var, değil mi?
Evet.
Serap var.
Evet.
Kadını ve kız kardeşini getirdiniz eve. Anneniz ve Serap kızınız nasıl karşıladı? Ne dediler? Bu kadınlar kim dedi mi?
Sordular efendim.
Evet.
Ye, eşim dedim. Evlendim dedim.
Evlendim dedi.
Evet.
Böyle evlenilir mi Hüseyin Bey ya? Bir nikah yok, daha hiçbir şey yok. Evlendim dediniz.
Evleneceğim kadın diyerek tanıttım.
Getirdin.
Evet.
Ne dedi? Kızın ne dedi mesela ilk?
Kızım ağladı. Kabul etme, etmedi. Etmemez gibi, etmiyorum demedi de ha, yüzünü salladı yani. Kabul etmeme gibi.
Annen ne dedi Hüseyin Bey?
Annem hoş geldin dedi.
Ha.
E, diğer çocuklar falan e, hani hepsi hoş geldin dediler.
Siz zaten bir aile apartmanında yaşıyormuşsunuz değil mi?
Aynen.
Öbür çocuklar da bir şok oldu tabii önce.
Şaşırdılar tabii.
Bir kavga, dövüş, ağızla da olsa bir tartışma yaşandı mı?
Hayır.
Serap mesela kızın.
Serap hani anne annesinin yerine bir kadın geldiği için kabullenmedi.
Hı. Bunu da yüzüne söyledi mi Hülya'nın?
Tabii sonradan söyledi.
Peki. Serap telefonda. Serap tekrar merhaba canım.
Merhaba.
Ha, şimdi daha iyi geliyor sesin. Yavrum e, kapı açılıp da baban karşına iki tane kadınla geldiğinde, yanında da bu evleneceğim kadın dediğinde ne hissettin?
Evet. Ne hissedebilirim hocam? Ee, yani e, içeriye getirdiğinde zaten biliyordum evleneceğini.
Hı.
O yüzden de hani bir şey diyemedim. Yani, say- yani evlenmesine saygı duydum.
Ama çok ağlamışsın değil mi?
Ya tabii hani aniden gelince e, öyle oldu, biraz ağladım. Dedim ki ne hani annem artık ölmüş gelmeyecek.
Daha...
Böyle kendi kendime işte kızdım.
Hı.
Dedim ki ne sen mecbur baban evlenecek. En sonu yani bu olmasa başka biri yine olacak dedim.
Hı.
Ee, böyle işte geri sonradan aşağıya indim. Terastaydım, aşağıya indim.
Hı.
İndim ki ne iki tane kadın mutfakta.
Hı.
Bizim büyük gelinle e, bizim büyük gelin yanında zaten gitmiş.
Evet.
Getirdi bana, dedi ki ne sen dedi e, baba dedi, babam dedi evlendi dedi. Aha dedi şu kadın dedi. Hangisi dedim. Aha şu dedi. E, gel dedim, hoş geldin dedim.
Hı.
O da dedi hoş bulduk dedi. Geri o zannetti ben onu sara, kucağıma yani sarılırım, boynunu öperim belledi herhalde. Ama aniden gelmiş, ben onu nasıl kucaklayıp öpebilirim ki?
Daha içinden gelmez öyle bir şey.
Yani Hayır, babanız mı dedi Serap Hanım, yani şey öp ananızın elini öpün falan mı dedi?
Değil mi? Hayır, hayır, hayır babam hayır öyle bir şey demez. Zaten babam biz anladık zaten.
Bu arada, bu arada Ali e, oğlu otuz sekiz yaşında, en büyük oğlu Hüseyin Bey'in, Hülya otuz dokuz yaşında.
Yani ev, evlene evet,
Peki Serap, e, bu kadını gördüğünde, şimdi ben görüyorum, ben bile babana uygun görmüyorum. Ne yaşını, ne e, tarzını, hiçbir şeyini babana uygun görmüyorum açıkçası.
evet.
Sen görünce ne hissettin? Ya bu babama olmaz, yani babam o adam değil diye düşünmedin mi?
Ya ben hani o beğenmiş, e, şöyle bir şey, ben o beğenmiş, o hani kabullenmişse bana bir şey söylemek düşmez.
Yani içinden geçti mi diyorum böyle bir şey.
Hayır, öyle bir bir şey geçmez. Çünkü bizim büyük gelin bana dedi ki ne, Serap dedi, bu dedi bir ekmeğe muhtaç dedi, e, perişan dedi, öyle dedi, e, bakanı yok dedi. Onun için de dedi kadına dedi, az dedi bir de yüzüne vurmayın dedi. on milyar mı ne başlık parası alacaklar dedi. Az dedi kadın diyor ki benim yüzüme vurmasınlar. Ben hani öyle kendimi satılık hissederim diye söyledi bana. Ben dedim yok Allah yardım etsin dedim. Ben ona bir şey diyemem dedim. O onun kararı zaten dedim. Öyle düşündüm, geri bir şey demedim kendisine. Öyle oldu.
Peki Hüseyin Bey, sonra siz dini nikah yaptınız mı Hülya'yla?
Evet.
Peki e, resmi nikah işlemlerine başlattınız mı?
Hayır.
Kim istemedi?
Hülya Hanım istemedi.
Sen bir an önce resmi nikah yapmak istedin ama o istemedi mi?
Evet. O önceki kocasından bir çocuğu vardı.
E, zannedersem bir mahkeme süreci varmış kendisinin. O mahkeme sonuçlanıncaya kadar nikahı çıkartmayalım dedi.
Peki o çocuğunu gördün mü sen? Gerçekten öyle bir çocuğu var mı?
Evet, beraber getirdi kendisiyle.
Kaç yaşında?
İki yaşında.
Kız çocuğu mu?
Evet.
O da sizinle mi yaşayacaktı sözde?
Evet.
Peki geldi. Ee, şimdi hani o şeyde Hatay'da ona bilezik götürdün, beğenmedi.
Evet.
Gaziantep'e gelince hadi gidelim altınları değiştirelim mi oldu? Nasıl de gittiniz kuyumcuya?
Efendim bir gece kaldı zaten. İkinci gece e, sabahına e, biz kuyumcuya gittik. E, kuyumcu da kendisi beğendi. E, bilezikleri aldı. Üç tane küpe aldı. E, üç tane yüksük aldı. Bir isim kolye aldı. E, bir, bir küpe kendisine, bir küpe, küçük küpe de kız çocuğunu aldı.
Şimdi burada da e, isimleriniz yazılı. Senin adın da mı yazıyor Hüseyin Bey burada? Bu kolyede. Hüseyin, Hüseyin ve Hülya yazıyor.
Evet. Evet.
Böyle bir kolye aldı. Yani seni de onore etti. Ben senin adını boynumda taşıyacağım diye böyle bir kolye aldı.
Evet.
Burada da sonsuzluk işareti var.
Evet.
Yani sonsuza kadar beraberiz. Hülya, Hülya merhaba. Hülya telefonda. Hülya sen e, Hüseyin Bey'e aşık mı oldun Hülya?
Bana kötü davranmadı. Ben hep ondan iyilik gördüm.
Aşık.
İstemediğim mutluluğu bana gerçekten de verdi. Ben inandım.
Hülya iki buçuk ay olmuş zaten daha.
İki buçuk ay, iki buçuk ayın içinde ama benim her istediğim, her yani her dediğimi kendisi nasıl yapıyordu biliyor musunuz? Yani ben ilk defa böyle bir evlilik geçirdim ben.
Daha evlilik de, ya, yapmadınız ki. Geçirdim diyorsun. Bitti mi yani bu mutluluk?
Abla ben bitirmedim. Yemin billah ben bitirmemişim. Ben çocukları babalarını dışladılar. Dışlayınca hani bana tavır koydular hepsi. Hani gülenler yüzünü yüzlerini bana çevirdiler. Hüseyin orada, ben yalan söylemiyorum. Biz eşya aldık.
Bitirme, bitirmedin de onun için mi e, onuncu ayın beşinden beri gittin, bir daha dönüş yapmadın?
Hüseyin'e bir dakika, Hüseyin sen bir dakika ben Hüseyin, Hüseyin bir dakika ben ablayla konuşuyorum.
İskenderun'da bana ne git beni, senin benimle işin kalmadı demedin mi?
Ben öyle ben öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim ben.
Öyle bir şey dedin.
Sen ablayı verir misin? Ablayı verir misin bir?
Ben buradayım, buradayım. Hülya bir şey soracağım.
He.
İki buçuk ay içinde, iki buçuk ay içinde resmi nikah da yok.
Evet sor abla buyur.
Sen Hüseyin'i nasıl ikna ettin de arabasını senin üzerine yaptı?
Ben bak bir tane kızım var abla. Onun başına yemin ederim ki ben arabayı kendisinden
Boşuna yemin içme. Sen bana dedin ki
Bir cevap versin Hüseyin Bey.
istemedim.
Nasıl oldu?
Ee, ben arabayı abla kendisinden yemin billah istemedim.
Ha.
Bana dedi ki e, ben dedi sana dedi mail olarak dedi arabayı dedi adına yapacağım. Beni notere götürdü abla. Arabayı kendi isteğiyle benim adıma geçirdi. Ben yemin billah ben kendim istemedim.
E ver o zaman arabasını.
Efendim?
Arabayı ver o zaman.
Arabayı vereyim, sıkıntı değil. Ee, peki benim namusum nerede kalacak abla?
Ne?
Bir, siz...
Siz hiç e, aynı odayı...
Hayır efendim, kendisi yalan söylüyor. Beraber olamayız dedi. Hatta bana e, e, bana dedi ki e, ben şu anda dedi çok affedersiniz benim
Hüseyin sen gerçekten de ben seni övdüğüm kadar da insan değilmişsin sen gerçekten.
dedi. Niçin dedim? Çünkü Hatay'da
Ne?
Evet,
ve o
Tıpta
ben böbrek
o
öyle bir şey yok
hastasıyım.
yüzden dedi beraber olamayız
bildiğim kadarıyla.
Ama öyle bir şey olmadı ki.
dedi. Ben önceki hanımımı hasta, hastalıktan kaybettiğim için saygı duydum.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Yalan söyleme.
Dedim olsun, o bir ay olmaz, iki ay olmaz ama üçüncü ay olur dedim.
Yani ben seyircilerimize şöyle aktarayım. E, zaten bir on gün gitmiş Hatay'a, bir on gün daha gitmiş.
Efendim bir iki gün orada, Antep, bir hafta Antep'teydi, iki
Kendisi beni getiriyordu zaten.
Şimdi bak
Kendisi beni getiriyordu.
hafta iki hafta Hatay'da kalıyordu.
seyircilerimize şunu söyleyeyim. Yani iki buçuk aylık bir beraberlik, tanışıklık ama bunun büyük bir kısmını Hatay'da doktorum var, randevum var, gitmem lazım diyerek e, orada geçiriyormuşsun zaten.
Evet.
Bunun yanı sıra da
Hayır, ben bir gün kalıyorum. İkinci günü Hüseyin gelip beni alıp geri dönüyorum ben.
Yalan söylüyor. En azından kaldığı iki haftaydı.
Sen yalan söylüyorsun Hüseyin. He, bir hafta mıydı?
O da ben Hatay'a kendisini götürdüğüm
seyircilerimize şu açıklamayı yapayım. Şimdi diyorsun ya, peki benim namusum ne olacak? Ee, o ev arkadaşı gibi yaşamışlar efendim.
Evet.
Yani o birlikte aynı çatı altında oldukları sürece de e, e, ev arkadaşı gibi yaşamışlar diyeyim artık.
Ben hayır abla, ben ev arkadaşı gibi yaşamadım. Olur mu? Nasıl ev arkadaşı gibi yaşadım ben?
Peki sen tamam namusum diyorsun da hangi kadın bir iki saat içinde bir adamın peşine takılıp da Gaziantep'e gider?